Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün Momonun mezarını açtık, cin çıktı videosunu izleyeceğiz. Türkçe bir video. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Konuşmanın vakti yok. Çünkü ye- telefonda yer yok. Neyse arkadaşlar başlıyoruz. Ne diyor abimiz? Bu da çikolata gibi kararmış hep. Ne ya? Kazacak harbi. Oğlum taş mezarı kürekle mi kazılır lan? Kü- kürek mi onu da bilmiyorum. Kürekle mi ki? Ee, ne çıkacak?
İleri yazsana.
Arkadaş, arkadaşlar bir de şey ee, kanalıma abone olun ya. Sıfır abonem var. Arkadaşlar öbür kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öbür kanalımın on üç, on bir, on üçtü arkadaşlar. Siz iki kişi abonelikten gitmiş, on bir kaldı. Arkadaşlar bu videomda sıfır abonem var. Öbür kanalımın adı da Kuşçu Yunus arkadaşlar. Biraz yana gidiyorsunuz, on bir abonelik kanal çıkıyor o. Arkadaşlar ona lütfen girmeyi gir, e, abone olun arkadaşlar lütfen. Allah'ınızı sevin. Oğlum harbiden de kürekle dalıyorlar. otuz saniye ileri gidelim. Nereye gidiyor acaba?
Ama öldü mü?
Evet.
Kaçıyor. Ölümsüz diyorlardı.
Yo, ölümsüz mü ölümsüz değil. Hem bunla, bu videolar yalan ki. Sadece biz o öylesine çekiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Herkes öyle öylesine. Sadece izlenme kasmak için kasıyoruz.
Feci bir şekilde rüzgar esiyor zaten.
Bir de şey abone için değil mi arkadaşlar?
Saçımdan anlarsınız bayağı bir rüzgar var.
Herkes öyle.
Şunu, şunu bile zor tutuyorum elimde, o derece yani.
Evet diyenler yoruma yazsın. Evet diyenler yorumlara evet yazsın.
Kanka biliyorum uçuruma yaklaşın dediler ya.
Hayır diyenler hayır yazsın arkadaşlar.
Arkadaşlar uçuruma yaklaştık. Şuraya bakın. Tatile geldiğim yer bura.
Acayip rüzgar geliyor ya.
Arkadaşlar bir de hepinize kalp kalp göndereceğim arkadaşlar. Evet diyen herkese kalp gönderiyorum.
Yılan falan çıkmasın.
Tabi hayırlar hayır diyenlere de.
Kanka burada dağ ya, yılan değil. Kurt tilki de var, köpek de vardır bence.
Haksızlık yok ki. Bizim kanalda haksızlık diye bir şey yok.
Kanka dağda ikimiziz bile.
Değil mi?
Kanka biraz daha uçuruma yaklaş.
Mezara, mezarı kazacağız.
Ne diyor?
Çok merak ediyorum lan, ne çıkacak Momo'nun mezarı. Tabii bulabilirsek Momo'nun mezarını
Allah arkadaşlar pardon ya.
Efsane günler yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Kasım'da Trendyol'da.
Ağlayacağım ya arkadaşlar ya.
Sen de uygulamayı indir, fırsat.
<laughs> Ağlayacağım.
Al bakalım.
Arkadaşlar yanlışlıkla sihirli annemi açtık. Pardon, çok özür dilerim.
<laughs>
arkadaşlar. Gel kanka. Ah!
Aha.
Vallahi. La gel gel. Gel lan gel.
Arkadaşlar mezar şu tarafta.
Aynen kanka bak.
Tuğlalar yıkılmış lan.
Ne kadar eski tuğlalar bak, hayatımda öyle tuğla görmedim ha.
Oğlum niye yıkılmış bunlar?
Kanka demek ki çok eski mezar.
Ne oldu?
Hadi abi. Arkadaşlar yorumlarda şey istediniz.
Ben de olmuş herhalde.
Momo'nun mezarını aç, Momo'nun mezarına bakın. O yüzden her izleyen video like atsın lütfen. Yani like atmak size para kazandırmıyor. Sadece e, kullanıcının moralini yükseltiyor. Yani dediğim gibi rekor yapalım bu videoya. iki bin like, iki bin beş yüz like bekliyorum. Gel kanka.
Arkadaşlar ben yemin olsun oraya gidemem ya.
Oo, burada bardak falan var.
Ben çok korkuyorum.
Buraya gelmişler.
Mezar.
Ali başımıza bir şey gelmesin.
Kanka bilmiyorum, dağın başındayız bak, ikimiz de geldik.
Aynen ses gelmedi. Zaten arkadaşlar.
Kanka kimseye haber verdik mi? Oha!
Bu ne lan?
Ana!
Oğlum bu ne?
Kanka! Kanka burası çukur.
Oğlum Momo'nun mezarı buraya işte.
Aha!
Oğlum biri demek ki yerini biliyor. O yüzden açmışlar.
Kanka ne kadar derin kazılmış.
Oğlum ayak şeklinde bir şeyler var lan, şunu şu ne? Çeksene bir.
Ayak mı?
Oha! Oğlum bu ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Lan bu ne? Oğlum biz bunu... Oğlum kim açmış bunu? Kanka demek ki bak tuğlalar burada ya. Tuğlalar bunu kapatmış, biri açmış tuğlaları.
Aynen baksana. Bak toprak da şu tarafa atılmış.
Oğlum Ali kapatalım lan.
Kanka sen yavaş yavaş kapat da. Oğlum bu ne kadar derin bir mezar.
Bu ne lan?
Ben de hayatımda ilk defa böyle mezar gördüm.
Ba bağıracağım birazdan.
Arkadaşlar ben de böyle gidiyorum.
Bu biri buraya kazmış arkadaşlar. Normalde bu tuğlalar burayı şu şekilde kapatıyordu. Tamam, biri mezar kazdığı için de tuğlaları buraya bırakmış zaten.
Ya da başka bir tane daha
Toprakları da şu tarafa atmış.
Arkadaşlar bu arada
Oğlum Ali kapatalım mezarı, açık mı kalsın?
Çınar sen bir derin verdiğim bize geliyor verdi.
Kanka bence kapatalım Momo'nun mezarını.
Dur oğlum ya. Oğlum biz bunun bayağı iki üç saatimiz gider lan.
Kanka çok epey derin ya.
Taş mezar değil miydi?
Ne böyle?
İlk başı.
Yani kendileri yapıyor.
Kanka taşı değil, toprağın rengine bak.
Ne oğlum? Oğlum bu ne lan?
Oha.
Oğlum Ali ne yapacağız?
Arkadan da tren
Kanka bilmiyorum ki, biz geldik de buraya Momonun mezarını kazmışlar.
Dur oğlum biraz toprak falan atalım ya. Aşağı
Oha.
Benim mezarı kazmış bir arkadaşlar. Biri mezarı kazmış. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Momo'nun mezarını açın dediniz. Alın Momo'nun mezarı size arkadaşlar. Bir açmış. Şurada ayağa benzer bir şey var. Büyük ihtimal kemik falandır da. Neyse onları daha fazla inmeyeceğiz. Ee, video like ve at, like atmayı unutmayın. Kanalıma da aşağıdan abone olabilirsiniz.
Yani
Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. yetmiş bin abone olduk. Çok teşekkür ederim. yüz bine doğru gideceğiz. Kanka böyle bir iki tane bir şey atalım.
Ya, kanka gidelim gidelim.
Hadi gidelim lan.
Ne oldu ya?
Ceren, Çilek, size son defa söylüyorum.
Arkadaşlar pardon.